Hepinize merhaba arkadaşlar, ben KayraTheChild. Bu videonun altıncı çekil yedinci. Bu videonun yedinci çekilişi ve One Punch Man madalyonu. Yani ben ben böyle madalyona gideyim arkadaşlar. Çünkü bu madalyon neredeyse hiçbir boka yaramıyor. Kazmayla tek atmak dışında, kazmayla tek atar adamlar da size tek atabildiği için anında lokma oluyorsunuz. O yüzden videolarımın hiçbiri iki buçuk dakikaya geçemedi. Bu madalyonu çok kullanmamam lazım ama göstermem de lazım. Göstermesem çok daha yararlı olan bir madalyon. Hop hop. Allah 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 Allah. Tamam aldım. Her an biri gelip beni yapabilir bu arada. Tamam. Lider mitralyöz üç bin mi? Çok az vuruyor bu arada. altı ne? Benim madalyon altı vuruyor yani. Çok uzak durum. Çok şöyle vuracağım abi. Çünkü o adam iyi bir oyuncuya benziyordu. Videoyu da riske atmak pek istemiyorum. Bu bayağı olur olur. yedinci çekiliş bu. Her yere iki dakikayı geçemedi video. Umarım bu video geçecek iki dakikayı. Orada birini gördüm. Hayatımın gördüğüm en balık droplu silah ama. Evet, bir şey çıkmadı yine. Teşekkürler Fortnite. Bu ne? Bu da yat alınır. Ama ben şunu bir bırak, şunu içmem lazım ben. Bu adam kötü oyuncuya benziyor. Bot bile olabilir. Birini buldum.
Tamam, yedi kill güzel gidiyor maç. Bu maçı koyabilirim videoya Allah'a şükür. Bu maç oynadık Allah'a şükür de. Hop bum ba. Çünkü bilmiyorum bu madalyonu tek attığını. Çok beğenmedim bu arada ama seviyorum, kullanması eğlenceli. İyi bir madalyon değil ama kullanması eğlenceli olan madalyon. Acaba niye kimse yok? Ellerin içine bakma vakti. Bir ses duyuldu. Aha, burada. Ben giriş yapacağım. Her an kendisiyle karşılaşabilirim. Karşılaştığımda hop! Hoppa! O ne lan? O dengesi burada dışı alınır. Son, son adamı da bunu almaya çalışacağım hadi. O ne? Onun elindeki tepeme düşecek. Bu beni öldürecek ama. Hadi. Allah. Dur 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 dur. Mete şur. Mete dur. <laughs> Allah. Oğlum ne oluyor ya? Altı canım var. Çık durmuş. Çek. Videodayım, çek. Hayır hayır hayır, hayır. Öleceğiz öleceğiz öleceğiz. Hmm. Tamam, ölmedik daha. Ee, ama maalesef. Evet, ikinci elden herkese merhaba ve bu videonun son eli. Önceki el madalyonu gayet iyi gösterdiğimi düşünüyorum. İkinci oldum sırf madalyonlu adamı öldüreceğim diye. Ama yapamadık. Bu videoda win. Şimdi artık bu el win. Şunu basayım da. Dur. Ama basıldı, gayet iyi. Şimdi seni yok etme vakti. Bu da biliyor. Tamam. Öldü. Yani biri gelip bana sataşabilir. Evet, bu da onlardan biriydi. Huh! Güzelmiş. Çok kötü değil. Eğlenceli madalyon. Ama daha iyi bir madalyon yapabilirmişiz. Yapabilirler de. Bu arada arkadaşlar bir tane şey geliştiriyorum. Bulut'la birlikte Madara geçmeyle birlikte harita geliştiriyoruz. Yayınlayacağız eğer bir gün ben Madara'nın şeyine. Madara yayınlamayı bilmediğinden ve hesabında şifresini bilmediğinden bir şekilde hesabının şifresini sıfırlayıp ben yayınlayacağım Madara'nın hesabına haritayı. Tabii e, önce şartları karşılamamız lazım. Haritamızın ismi Default bir v bir olacak. Hatta bir ara size test aşamalarında gösteririm. Secret var falan da ekledik.
Uğraşıyoruz. Güzel bir harita oluyor yani. Şöyle açalım hadi. Biri geliyor. Bas sesi ya. Güzel. Hı, grubu kim açtı? Çıkana bak ya. Aa. Bir adam var ve o da kalma taktiğini biliyor. Bunu kendi peşimde koşturacağım. Allah dur. Tamamdır. Beni vuramayacağını anladı sanırım. Çalıntı gedikçi pompalı tüfek mi? Neyse arkadaşlar, bugün yol bu olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.